Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle oyunun sesini biraz kısayım. Aynen çok çıkıyor çünkü. Kupam dokuz yüz on. yedi seviye oldum. sekiz olmak üzereyim. Destem de şu şekilde. Hiçbir değişiklik yok. Basit bir deste. Yani zaten eldeki imkanlarla olan bu diyelim. Tabi farklı desteler de yapacağım. <sighs> Anca oyunu çözüyoruz zaten. Henüz yenilmedim galiba kimseye. Bakalım ilk kime yenileceğim. Arigatito geldi karşımıza. dokuz yüz yirmi kupa. Kule seviyemiz aynı. Evet, gördüğünüz gibi hemen şövalyeyi önden atarak başladı. Büyücüsüne bir şekil yapmak isterdim ama maalesef yapamadık. Beyefendiye şöyle bir şekil yapacağız. Mecbur kaldık bunu yapmaya çünkü kuleme vurmasını istemezdim. Pekkam yetişmeyecek. Olsun, en azından mini Pekka'sına bir tane vurdu. Şu şekil yaparsak onu öldürür müyüz? Evet. Harika bir defans. Şimdi hemen koçbaşını gönderiyoruz. Arkasında bombacımız da var. Eğer koçbaşı kuleye ulaşırsa, ki ulaştı, iyi hasar verecek. Harika. Harika oldu bu atak. Ben o arkadaşın hem büyücüsü var hem de gelişmiş büyücüsü var. Bende henüz öyle kartlar yok. Bende büyücü bile yok ki. Olsa oynar mıyım onu da bilmiyorum ama yani yok. Tamam. Şövalyeyle şu şekilde savunacağız. Şöyle bir bombacı. Bombacı oradaki herkesi galiba öldürür diye düşünüyorum. Aman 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 aman. Vurma vurma. Oh be, kuleye bir tane bile vursa neredeyse altı yüz yedi yüz can alırdı arkadaşlar. Vur bir tane oğlum, harika. Şimdi savunmaya geçeceğiz. Bir buçuk dakika var. üç, üç taş almaya oynamayacağım. Şöyle çaprazdan. Bence burayı bunlar tutar aynen. Zaten bir tane de olsa ayakta kalan mızrakçımız var, Goblin. Yine atak yapmayacağım. Bir dakika süre kaldı zaten. Oyun hızlanacak şimdi. Belki geriden oyalansın diye bir dev bırakabilirim aynen. Eğer o büyücüyü önde halledebilirsem harika. Oo, çok iyi oldu. Bu var ya öyle güzel oldu ki. Büyücüye vur. Çok iyisin be oğlum. Çok iyi. O kadar iyi. Harika harika harika. Devam et devam et. Bombacı vur oğlum. Bombacı bombacı. Oh, Pekka'dan yemedik, tamam. Pekka'dan yemediysek hiçbir sorun yok. Şöyle devi bir otuz saniye oyalasın diye atalım önden. O onu oyalarken biz de arkadaki arkadaşları Ölümlerine kavuşturalım. dokuz saniye kaldı. Vurma tekrar vurma. Vurma. dört saniye. Evet, kazandık arkadaşlar. <laughs> Alev topu yetişmedi. Zaten iki yüz üç vurmazdı galiba.